Kıymetli öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. Mekanizmalar ders dört endüstriyel tasarım konusuyla karşınızdayım. Öncelikle endüstriyel tasarım nedir? Bundan bir bahsedelim ve tasarım sürecine giriş yapalım. Genel anlamda tasarım herhangi bir sistemi zihinde biçimlendirmek, kurgulamak ve projelendirme faaliyeti olarak tanımlanabilir. Başka bir tanıma göre makine elemanlarını tanıyan, imal usullerine hakim, malzemeyi statik ve dinamik olarak bilen, şekilsel yaratıcılık yeteneğine sahip kimselerin teknik çizim ve standart kuralları uygulayarak ortaya koyduğu imalata yönelik resim, model, yazılı bilgiler, şekiller ve diyagramdan oluşan çalışmanın bir bütünüdür. Yani sadece tasarım resimlerden ibaret olmuyor. Teknolojik bir tanım yapacak olursak, yaratıcılık ve zekanın insan yaşamının kalitesini artırmak için bilim, sanat, ekonomi, mühendislik ve sosyal faaliyetleri birleştirerek ortaya koyduğu bir bütündür veya kısaca teknoloji imal usulleri bilimi olarak da tanımlanabilir. Şimdi burada tasarımın sınıflandırılmasını görüyoruz. En tepede tasarım dizaynımız var. Buraya baktığınız zaman tasarım dizayn süreci öncelikle ikiye ayrılıyor. Endüstriyel tasarım ve endüstri dışı. Bizim ilgilendiğimiz konu endüstriyel tasarım. Burada ikiye ayrılıyor. Mekanizma tasarımı ve makine tasarımı. Biz daha çok mekanizma kısmıyla ilgileniyoruz. Ancak makine tasarımından da bahsetmekte yarar var. Mekanizma tasarım, tasarımında vidalı tasarımlar, mafsallı tasarımlar, miller ve yataklı tasarımlar, dişli çarklar, kavramalar ve kamlar kullanılıyor ki bunların hepsi standart makine elemanı oluyor. Makine tasarımında da iş makineleri tasarımı, tarım makineleri, elektrik, tekstil, matbaa, takım tezgahları, inşaat ve taşıtlar olarak sınıflandırabiliyoruz. Taşıtları da otomotiv, tren, uçak ve gemi olarak ayırabiliriz. Bu tasarımsal sınıflandırmada her bir birim kendine özgüdür. Yani bir tasarımcı buradaki iş makineleri kolunda ya da tarım makineleri kolunda çalışabilir. Hepsinde ayrı ayrı çalışacak ve bunları bilecek diye bir şey söz konusu değildir. Bunların her biri bir uzmanlaşma alanıdır. Devam edelim.
Tasarımcı, ki bu sizler oluyorsunuz. Endüstriyel tasarımcı makine elemanlarını tanıyan, malzemeleri ve dayanım hesabını iyi bilen, makine statiğin ve dinamiğine hakim, endüstriyel yapı resimlerini çizebilen ki bu teknik resim ve montaj resim, yapım resmi, imal usullerine hakim teknik elemandır. Yani tamamen sizi tanımlıyor. Bir adınızı soyadınızı yazmamış. Tasarımcı olmak için gerekli temel özellikler var. Bunlara bir bakalım isterseniz. Temel bilgi ve becerilere sahip, bu bilgi ve becerileri tekniğin en son gelişmeleriyle harmanlamış, uygulaması ve gözlemlemesi iyi olan kimselerdir. Mesleğinde çok önemli bir yeri olan, destekleyen makine elemanlarına ait gerekli tüm teorik bilgilere sahip olmalı. Onların montaj resimlerini çeşitli çizim yöntemleriyle çizebilmelidir. Elle çizim, bilgisayarda çizim vesaire. Bunların kullanıldığı yerleri bir fiil göstererek takabilmeli ve sökebilme becerisine aynı zamanda sahip olmalıdır. Tasarımcılar için vazgeçilmez ve gerekli olan mekanizma teknikleri hakkında temel bilgi sahibi olmalı. Mekanizmaları klasik ve modern çizim makinelerinde çizebilme örnekleri üzerinde gözlemleyebilmelidir. Statik, dinamik, mukavemet ve benzeri bakımından makine elemanları ve parçaları tek tek bir bütün olarak ele alabilmeli, analiz edebilmelidir. Statik ve dinamik arkadaşlar, makinayı kurarken kaldırabileceği yüklere dayanacak mı, dayanmayacak mı? Bunların hesaplamalarıyla ilgili kısım oluyor. İmalat usulleri hakkında temel bilgilerin yanında uygulama yaptırarak temel işlemler hakkında beceri ve alışkanlıklar kazandırılmalıdır, kazanmalıdır. Örneğin model döküm, kaynaklı talaşlı imalat, kalıp yöntemleri gibi, yani imal usullerini bilmeli. Yapacağı işin tanımını ve kapasitesini hesaplama, malzeme ve tasarım bakımından irdeleme, düşünce aşamasından imalat aşamasına kadar tüm safhaları planlayarak bunları klasik ve modern çizim araçlarında gerçekleştirebilmelidir. Aparat veya sistemlerinde montaj ve montajını yapabilmeli, ölçü ve kontrol aletleriyle ölçüleri, imalat ve montaj resimlerini kronik ve kroki ve net resim olarak çizebilmelidir. Burada makine tasarım ve makine tasarımın temel öğelerini görüyoruz. Saat yönünde devam edecek olursak tasarlama, görgü, buluş ki burası öncelikle kafada başlıyor. Daha sonra işin içerisine statik ve dinamik hesaplamalar giriyor. Makine elemanları hakkında bilgiler giriyor. Mukavemet yani dayanım, mekanizmalar, malzeme ve ısıl işlem, montaj ve deneme imalatı, teknik resim, ergonomi, imalat yöntemleri, takım tezgahları, üretim kontrol planlama, kalite kontrol ölçme, pnömatik ve hidrolik sistemler, son olarak da maliyet analizi geliyor. Bu kısmı iyi bilmemiz gerekiyor. Yani bir makineyi tasarlarken bu süreçlerin hepsinden geçiyoruz. Tasarım projesi isteği zihinde kurgulama, teknik resimle belirleme veya düşünce aşamasından teknik resimlerin çizim aşamasına dek süren geçen süreçtir. Ayrıca endüstriye ait problemlerin estetik ve rasyonel olarak çözülmesi tarzında da tanımlanabilir. Teknoloji projesi, tasarım projesinin imalat montaj hatlarında endüstriyel yapım resimleri aracılığıyla görsel hale getirilmesi süreci olarak tanımlanabilir. Bu süreçte imalat resmi ile sisteme ait parçaların üretilmesi, sistemi montaj resimleri ve bir araya getirme işlemi yapılabilir. Göz tasarımı, makine tasarım şekillerinin değerlerini ölçü aletleri kullanmadan tamamen ergonomik bilim esaslarında dikkate alarak gözlem ve deneyime dayanarak tamamlama çizme sürecine göz tasarımı denir. Bakın göz tasarımında ölçü aletleri kullanmadan tamamen kroki halinde ergonomi bilimi esaslarına göre dikkate alarak kara kalem olarak çizilmesine denir. Yani prototip. Bununla ilgili dersler, teknikler ve yöntemlerinde olduğunu da belirteyim. Devam edelim tasarım ve teknoloji projesine. Şimdi burada endüstriyel tasarımcıların sınıflandırılmasını görüyoruz. Makine tasarımcısı, kalıp tasarımcısı, kren tasarımcısı yani vinç, takım tezgahları tasarımcısı, çelik yapı tasarımcısı, robot tasarımcısı ve gemi tasarımcısı. Bu endüstriyel tasarımcısı bunların her bir dalında ayrı ayrı çalışabilir, yani uzmanlaşabilir. Ama hepsini birden bilmek zorunda değildir. Örneğin makine tasarımcısı konusunda uzmanla, uzmanlaşmışsa dalını seçmiş demektir. Yani makine tasarımcısı konusunda devam eder. Tasarım aşamasında cevaplanması gereken bazı sorular var. Soru bir. Güçlük oluşacak, oluşturacak kritik noktalar nelerdir? İşletmede mi, montajda mı, imalatta mı sıkıntı çıkabilir? Kaygan yüzeylerde yüzey kalitesi, tolerans, yağlama ve soğutma yeterli olacak mı? Tehlikeli kesit kontrolü bir kez daha yapılarak kertik etkisi ve birleşik gerilimler gözden geçirildi mi?
Havalandırma ve kontrol delikleri var mı? Keçeler yağla temas ediyor mu? Parçalar kolaylıkla sökülüp takılabiliyor mu? Montaj delikleri, tornavida kanalı, montaj işçisinin elini sokabileceği yerler var mı? Kolaylıkla ayar yapılabilecek, anahtar girebilecek boşluklar var mı? Ki örneğin bir Mercedes'in far ampulünü değiştirmek için komple tamponu sökmeniz gerekiyor. Bu hiç ergonomik, bu e, en azından bakım onarım açısından hiç işlevsel bir durum değil. Bunların dikkate alınması gerekiyor. Montaj ve demontaj için çeşitli düzenekler gerekiyor mu? İmalat hangi tezgahta yapılacak? Özel bağlama tertibatı gerekiyor mu? Makinede simetriklik var mı? Basitleştirmek mümkün mü? Kullanılan cıvatalar mümkün olduğu kadar aynı tipteler mi? Dış görünüş güzel mi? Yani estetik mi? Kenarda pahlar var mı? Keskin yüzeylerden kaçınılmış mı? Ölçüler yeteri kadar tamam mı? İşçiyi kararsızlığa düşürecek çift ölçüler var mı? Toplam dış boy ayrı ayrı ölçüler olarak verilmiş mi? Ve bunlar birbirlerine eşit mi? Geçmelerde uygun toleranslar kullanılmış mı? Toleranslar resimde gösterilmiş mi? Malzeme cinsi belirtilmiş mi? Grupta alt grup resimleri var mı? Ve bunlar çizilmiş mi? Sorularını cevaplamamız gerekiyor. Burada da tasarımın sınıflandırılmasını görüyoruz. Tasarım design. Bunu zaten göstermiştim. Ön projelendirmede teklif hazırlama, net endüstriyel yapım resimlerinin çizilmesi ve son olarak yapılabilirlik kısımlarından oluşuyor tasarım projesinin adımları. Ön projelendirme, teklif hazırlama, net endüstriyel yapım resminin çizilmesi ve yapılabilirlik bir projenin başlangıç safhaları. Burada da makinenin kinematik taslağı, kuvvetlerin analizi, mukavemet, rigidlik ve benzeri elemanların tasarımı, görünüm ve şekil verme, yapılabilirlik, yerleştirme ve ağırlık limitleri, ömür ve pazar yapısı oluşturuyor tasarım projesinin adımlarını. Makine tasarım kurallarına bir bakalım. Bir makinenin hangi özelliklerinin istendiği saptanır, hangi fonksiyonları yerine getireceği, kalitenin ne olacağı, ne miktarda üretileceği belirlenerek bir prensip çözüm aranır.
İstenilen makineye benzer makineler olup olmadığı, özellikleri, ihtiyacı karşılayıp karşılamadığı ve benzerlikler araştırılır. Kuvvet ve fonksiyon analizi yapılarak kuvvet iletiminin en kısa yoldan olması temin edilir. Bulunan prensip çözümlü diğer çözümler ile karşılaştırılarak işin sistematiği ortaya konulur. Gerekiyorsa puanlama sistemi kullanarak prensip çözümlemelerden birisi seçilir. Makinenin genel boyut hesabı yapılır. Hacim, ağırlık, hız, devir ve güç gibi. Öncelikle kaba olarak bir montaj resmi çizilir. Buna göre hesaplamalar yapılır. Her değişiklik için benzer işlemler tekrar edilir. Tasarım çizildikten sonra dayanım hesabına göre boyut ve malzeme seçilir. Makine mümkün olduğu kadar basitleştirilir. Bunun için kısa, hafif, küçük nasıl yapılabileceği düşünülür. Malzeme, tolerans ve işleme açısından kalite ve ekonomik olması için, kaliteli ve ekonomik olması için araştırma yapılır. Kaliteli ve ucuz olması için ne gerekiyorsa yapılır. Kritik noktalar belirlenir. İmalat, montaj kullanımında karşımıza çıkabilecek sorunlar belirlenir ve bunlara göre boyut ve malzeme seçilir. Simetrik ve benzerlik prensibine göre parçaların şekillendirilmesi uygun olarak yapılır. Parçaların birbiriyle olan bağlantılarının tam olduğu, bunların takılıp sökülmeleri, ayarlama ve alıştırma imkanları saptanır. İmalat usulleri üretimde kullanılacak takım tezgahları gibi işlemler araştırılmalı, normal dışı işlemlerden kaçınılmalıdır. Parça imalatı, dolu parça, kaynaklı döküm ve dövme veya bunların karışımı şeklinde düşünülebilir. Kaynak var ise yöntemi ve tipi seçilmelidir. Parça sayısı az ise basit imalat, çok parçada ise seri imalat şeklinde tercih yapılmalıdır. Standart ve piyasada bulunan parça ve malzeme kullanılmaya özen gösterilmelidir ki ekonomik olsun. Genel özelliklerini tespit edilmesinden sonra makinanın genel iskeleti kurulmalıdır. Bu işlemi kuvvet analizi izlemelidir. Burada üretim yönetim sistemini görüyoruz. Sistemin girdileri, üretim faktörleri, makine, malzeme, personel. Burada bunlar birbirleriyle çaprazlama şeklinde hareket ediyor, birbirlerini etkiliyor ve birbirlerinden etkileniyorlar anlamına geliyor. Ürün faktörleri miktar, zaman, bilgi, maliyet ve kalite.
oluyor. Kalite kısmına baktığımız zaman üretim öncesi, üretim esnasında, üretim sonrasında tasarım kalitesi, imalata uygunluk ve kullanım kalitesi yer alıyor. Üretim, ürün faktörlerinde de sistem çıktıları var. Burada ürün, mal veyahut da hizmet olabiliyor ki biz ürün üretiyoruz. Ve bunların hepsi uygun olduğu zaman yaptığımız iş perfect olmuş oluyor. Ve bu eğitim filmimizde makine tasarımından ve tasarım süreçlerinden bahsettik. Mekanizmalar dersinde bir sonraki eğitim filminde görüşmek dileğiyle.